Abi sen ne yapıyorsun orada?
Ya sen onu bunu boş ver de. Sen o güzelliği nereden getirdin?
Abi sen hala bilmiyor musun?
Ya ben nereden bileyim? Günlük yüzün değişiyor.
Abi sen bilmiyor musun yeni açılan güzellik merkezini?
Ya ben nereden bileyim?
Sen harbiden geri zekalısın.
Ne? Sen bana mı dedin?
Le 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 baye gel yan marabu. Rabu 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 ma ba ke gel yan marabu. Ke gel yan marabu ev ne babu ne barabu. Babu ne barabu le fitna şare xuyabu. La şare
Seni yakaladım, gel buraya, sen bana mı gerizekalı dedin?
Hayır hayır abi, sen hep diyordun ya bu kadar güzelsin diye, işte o sebebi Mira Güzellik Salonu.
Neresi?
Mira Güzellik Salonu.
Nere? Hadi gidelim.
Malakala biraz bu le
İşte bahsettiğim yer burası, Mira Güzellik Salonu. Gel sadece cilt bakımı yaptırayım. Ya daha lazerimiz var. Kalk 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 kalk.
le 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 le.
Mira Güzellik Salonu sadece ve sadece bayanlara özel arkadaşlar. Mükemmel. Ben efsane oldum. Hiç bilmiyordum böyle olacağını. O zaman ne diyoruz?
Güzel oldu.
Kendinize çok iyi bakın.